Merhaba Kemal Bey tekrar.
Merhabalar.
Merhaba. Acaba sinüzit nasıl bir rahatsızlık yaşam kalitesi itibariyle?
Sinüzit, işte baş ağrısı, burun tıkanıklığı, ondan sonra burunda akıntı, işte ötürü sıkıntılar yapıyor. Hep burun tıkalı yani her zaman.
Evet, yaşam kalitesi nasıl etkiler?
Da çok etkiliyor, zorluyor beni mesela.
Hı hı.
Yani nefes alamıyorum, hava alamıyorum. <laughs> Dışarıda bir şey duyamıyorum, koku duyamıyorum fazla.
<laughs>
<laughs> Yani o şekilde rahatsız ediyor yani tabii ki.
Bunlar problemli. Evet.
İkisini sıkayım.
Bir sprey havaya boşluğunu almak için. Sıkın sıkın. Sorun yok. Evet, tamam. Şimdi derin nefes almayacaksınız. Sadece sıkacaksınız. Evet, almayın. Bir daha sıkın. Ötekine, ötekine. Tek doz yeterli. Usulen insanlar tabii ki yapıyor ama yapmanıza gerek yok.
Evet. Gerek yok.
Şimdi birazdan gözünüz <laughs> yaşlanacak diyeceğim.
Yaş, zaten yaşlanıyor.
E, yaşlanıyor. Evet. Şöyle olacak. Söylenen şey yurt dışında üç dakika içerisinde hapşırma ve göz yaşartısıyla başlıyor etkinliği. Zaten gördünüz. Şimdi birazdan glandular sekresyon başlayacak. Orada lütfen tutmayın. Boşaltın sinüsleri. Ağlamayın o kadar.
Ağlıyor. <laughs> Sevinçten ağlıyor.
<laughs> Sevinçten ağlıyorsunuz. Tamam.
<laughs> Siz, sizlere kusacağız.
<laughs> Sinüsten değil yani.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim.